Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ne ya? Ya reklam girdi arkadaşlar da. Şimdi daha yeni girdim. Şimdi direkt reklam verdi. Verdi, konuşamadım. Bugün boyama yapacağız. Normal oyun yani. Ne diyeyim? Eskiden oynuyordum. Hep de eskiden oynadığım şeyler. Ama bunu birazını yaptım. Birazını yapamadım. Çok uzun <laughs> sürecekmiş gibi geliyor. Ama ben başlıyorum. Zaten yirmi dakika içinde ne kadar yaparım bilmiyorum. Şöyle. Ne yapacağım, ne kadar uğraşırım bununla bilmiyorum. Zor olacak biraz ama öyle böyle yapalım. Şöyle. İkileri boyayacağız. Birleri ben yaptım. Birler zaten sadece çizgilerdi. Şimdi içlerini boyuyorum. Bu arada oradan kardan adam mı? Bu ne ya? Değişik bir şey <laughs> çıkacak oradan. Bu arada bu yılbaşı temalı bir tane resim. Ne diyeyim? Resim işte. Ne diyebilirim ki? Normal resim. De çok boyayacağız bunu. Ya. Ne oluyor? Sakin ol, sakin ol. İki. Bu arada arkadaşlar şu yukarıdan da bakabilirsiniz. Çok hızlı doluyor. Hop. Şöyle. Bu arada böyle tık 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 yavaş yavaş yapmıyorsunuz. Böyle hızlı da geçebiliyorsunuz. Böyle bakın. Olmadı bir dakika. Bu şekilde daha hızlı geçebiliyorsunuz. Geçebiliyorsunuz. Aa, yukarıdaki ekran kapandı. Bu arada güzel gidiyor. Şu aşağısı kalmış. Şurayı da şöyle. Bu çok şey gördüm. Çok kırmızı. Kırmızı çok vardı. Yani iki, iki kırmızı. Aynen. Kırmızı çok var. Çok boyayacağımız belli. Bazen böyle sağa sola kaydırırken zorlanıyorsunuz ama sonra alışıyorsunuz. Ben de hala zorlanıyorum. Şöyle aşağı indirelim. Heh.
Bu arada böyle işte iki boyayayım derken yanlışlıkla üçü boyamıyorsunuz. Şimdi birazdan yavaş yavaş ayrıntılara girecek, orada görürsünüz zaten. Yani ikiyi boyarken yanında üç varsa yanlışlıkla eliniz gitse de bir şey olmuyor. Sorun yok onda. Böyle bir şeker. Dededen toruna giden bir baston şeker. Ee, ne oldu ya? <laughs> Bu gittikçe uzadı bu tarafa. Aa, bunlar sekizmiş. Bunlar da dörtmüş. E iki kaldı. İkiler nerede? Hı, iki. Ama başka iki var da. Aa, bitmiş. İki de bitmiş. Üçe geçmişiz. O zaman üçü boyuyoruz. Bu, bu çelenkler gibi bir şey olacak herhalde bu. Kapılara asılan, yılbaşı zamanında kapılara asılan o. İsimlerini bilmiyorum ki ne olduklarını. O süslerden herhalde bu. Öyle bir şey yani. Ben de bilmiyorum. Bu videoda zaten sadece bunu boyayabileceğiz herhalde. Bunlar bile çok uzun sürecek çünkü. Burada üç yok. Şurada üç kalmış. Şöyle boyamaya devam. Dım dı dı dım dı dı dım dı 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 dım dı dım dı dı dım dım dı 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 dım dı dım dı dı dım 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 dı dım dım. Bu sıkıcı geçecek ki ya. Ben bile buna uğraşacağım ya. Neyse. Dım dı dım dı dı dım dım dı bı dı bı dım dı dım dı dı dım dım dı bı dı bı dım dı bın dı bı dım dım. Üç hala var ama nerede? Şöyle bir bakıyorum. Bu arada ben de hala bunun sonunu bilmiyorum yani. Ben de görmedim. Sizinle birlikte göreceğiz. Heh, üç. Dım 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 dım. Hala üç var ama nerede? Bu arada var mı yok mu şu aşağıdan görebilirsiniz. Yoksa üç numara gidiyor. Bakın ikiyi yaptıktan sonra iki yok. iki gitmiş. iki hatta. Uuu. Ha bakın gitti o da. Şöyle kahverengi. Aa, bu Şirek'tekinden.
Şirek. Şirek'in kurabiye adamı. Tat di gitti dik dik. Kurabiye adamı bitirsem mi? Şöyle bitireyim hatta, onu merak ettim. Ha, bir de sekiz. Bu şekildeymiş. Şimdi biz dörtten devam edelim. dört. Ee, daha az önce dört görmüştük. Ama dörtler nerede? Şöyle iyice yaklaştıralım. Heh, dörtler. Dörtler. Konuşamadım. O kadar mı? Heh. Bitti. Şimdi beş. Beş, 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 beş. Be adam, onu bunu gönlümü mü. Bunlar kaç? Heh, beş. Yedi de var, beş de var. Oo, güzel sarıymış. Beğendim. Fosforlu sarı gibi. Fosforlu. Çaf çaf. Çaf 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 çaf. Çaf çaf canlı, çaf canlı cenkler. Çap canlı, çap canlı, çap canlı, çap çap canlı renkler. Bu arada bunu yetiştirmem lazım. on üç dakika sonra ders başlayacak ya. Neyse ya, yetiştiririm. Oho. Oho. Çok yaklaştık. Şöyle gezelim bakalım. beş yok. Ha, beşler bitmiş. Ben de hala beş arıyorum. Aşağı bakmıyorum ki beşe geldik mi, bildik mi? Ha, bu açık yeşil. Ne farkı var diyecektim de açık yeşilmiş. Bir tane daha yeşil var sekizde. Onun ne farkı var acaba? yediye geçtik. Bu on dakika mı olacak ya? Bu kadar hızlı olacağını zannetmiyordum. sekiz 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 neredeydi? Burada var. Ya bu da son. Başka dokuz görmedim ben. Wow. Wow. Başka yapsak mı? Bir tane daha bakalım. Teşekkürler. Sonra ben onu vereceğim. Şu an şeyi görüyorsunuz. Yapışımı. Böyle böyle yapmışım. Bu hızlandırılmış hali. Ya çok güzel gözüküyor. Görüyor musunuz hızlandırılmış halini?
Bunun böyle hızlandırılmış hali çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Bitti, bu kadardı. Yok, tekrara gerek yok. Bir tane daha yapsak çok mu uzun olur? Bir dakika, ben geliyorum. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, ben yarın yine eğer çok fazla izlenirse ben yarın yine böyle şeyler boyayacağım. Ne boyayacağıma daha karar veremedim. Ben biraz bakacağım. Sonra sonra yarın belki gelir. Bugünlük bir video olsun çünkü bugün akşamda aman öğlen başlayacak dersim, akşam biteceği için bugün sadece bir video olsa olur diye düşünüyorum. Yarın iki video gelecek ama öğlen akşam gelecek. Neyse, e, çok değişik, çok zor şeyler de var. Hiç onlara uğraşmayacağım. Ama şöyle bir bakın. Şöyle bir gezin bakın şöyle. Hangisini yapmamı isterseniz. Böyle bayağı var. He. Bir de şuradan bonus bonus boş. Noel'le mi, yılbaşıyla mı alakalı e, geç karikatür mü yapsam, Cadılar Bayramı mı? Ee, çok zor ama belki çok istenirse bunu da yaparım. Manzara, meydan mı, moda mı, doğum günü mü, oyun mu, gıda ne? He. Yemek falan mı? Sevimli bir şeyler mi? Hayvanlar mı? Çiçekler mi? İnsanlar mı? Müzikler mi? Araç, araç, arabalar mı? Dünya Kupası o ne be? He, böyle şeyler. Köpek, sadece köpek. Spor dalları, boyama, portre. Bu kadar. Ee, bunlardan hangisini yapacağımız zaten yorumlar kapanmazsa yazarsınız siz. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz.